Amerika'nın Sesi'nden, New York'tan merhabalar. Türkçe yayın bölümünden ben Mehmet Sümer. Sizlere New York'tan sesleniyorum. Bugün Birleşmiş Milletler'de, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda önemli bir oylama vardı. Ukrayna'ya karşı saldırıları halen devam eden Rusya'nın Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi üyeliğinden çıkarılmasıyla ilgili bir oylamaydı bu. Bu tasarı, daha doğrusu bu öneri ilk olarak Amerika'nın Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisi Büyükelçi Thomas Greenfield'dan gelmişti. Bu kararın genel kurulun yetkisinde olduğunu belirtmişti Greenfield ve şimdi oylarımız gerçek bir fark yaratabilir demişti ve buna Rusya tepki göstermişti. Hatta bunun çok tehlikeli bir adım olacağını söylemişti. Ancak bugün Birleşmiş Milletler Genel Kurulu 11. olağanüstü toplantısını yaptı. Ukrayna konusuyla ilgili olarak, Ukrayna ile alakalı olarak ve bu oturumda diğer oturumlardan farklı bir yöntem izlendi. Aslında normal şartlarda oylamanın yarına, yani cuma gününe kalmasını bekliyorduk biz. Fakat bu defa tasarıyı sunan, tasarıya destek veren ve tasarıya karşı çıkan tasarı sahibi ülkeler konuştuktan sonra hemen oylamaya geçildi. Diğer konuşmalara, tasarı üzerindeki diğer görüşmelere devam ediliyor. Şu dakikalarda ara verilmiş durumda. New York'ta saatler öğlen 1.36'yı gösteriyor şu an. Toplantıya şu an için ara verildi. Diğer ülkeler görüşlerini belirtmeye devam edecekler. Ukrayna temsilcisi tabii ki bir konuşma yaptı. Neler söyledi onu size aktarayım. Başka bir egemen devletin topraklarında İnsan Hakları Konseyi üyesi bir ülkenin korkunç insan hakları ihlalleri ve suistimalleri, savaş suçları ve insanlığa karşı suçları yaşanıyor. Buça'nın binlerce sakini Rus ordusu tarafından öldürüldü, işkence gördü, tecavüze uğradı, soyuldu dedi. Bu konuşmanın ardından oylama yapıldı. Oylamada nasıl bir sonuç ortaya çıktı onu hemen söyleyeyim. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi'nin toplam 47 üyesi var. Rusya da bu üyelerden bir tanesiydi. Oylamaya 193 üye devletten 172'si katıldı. Aralarında Türkiye'nin de bulunduğu 93 ülke Rusya'nın Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi üyeliğinden çıkarılmasına evet oyu verdi. 93 ülke evet oyu verdi. 24 ülke hayır oyu kullandı. 55 ülke de çekimser oy kullandı. Söylediğim gibi 193 devletten, Birleşmiş Milletler'e üye 193 devletten 172'si katıldı bu oylamaya. Aralarında Türkiye'nin de olduğu 93 ülke Rusya'nın Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi'nden çıkarılmasına evet oyu verdi. 24 ülke hayır dedi, çıkarılmasın dedi. 55 ülke ise çekimser kaldı. İşte burada yeter sayıya ulaşıldığı için 93 ülkeye 93 ülke çıkarılsın oyu verdiği için Rusya bu kararla birlikte Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi üyeliğinden çıkarılmış oldu. Bu kararın alınma yetkisi genel kurulda olduğu için, Güvenlik Konseyi'nde olmadığı için Rusya'nın bu kararı veto hakkı da bulunmuyordu. Rusya temsilcisi kararın alınmasından sonra biz zaten çıkacaktık manasında bir konuşma yaptı. İngiltere temsilcisi de, İngiltere Birleşmiş Milletler Daimi temsilcisi de Rusya'yı işten kovulan birinin ben zaten istifa edecektim demesine benzetti Rusya'nın bu tavrını. Gergin konuşmalar geçiyor, ciddi eleştiriler var Rusya'ya yönelik olarak. Özellikle Buça'da ve Kiev'in yakınlarındaki kasabalarda, köylerde ortaya çıkan soykırımvari insanların katledilmesiyle ilişkin, insanların katledildiğine dair görüntülerin ortaya çıkması tavrın, Rusya'ya karşı tavrın Birleşmiş Milletler'de de daha da sertleşmesine neden oldu. Ancak söylediğimiz gibi Birleşmiş Milletler'in yaşananlara, Rusya'da, Ukrayna'da yaşananlara müdahale kararı alabilmesi için Güvenlik Konseyi'nin karar vermesi gerekiyor. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi de böyle bir karar veremiyor. Neden veremiyor? Çünkü Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin 5 daimi üyesi var. Ve bu 5 daimi üyeden biri Rusya. Rusya 5 daimi üyeden biri olarak alınan kararları veto etme hakkına sahip. Dolayısıyla da işte veto hakkını kullandığı için Rusya'ya karşı, Rusya'nın Ukrayna'da gerçekleştirdiği saldırılara karşı Güvenlik Konseyi herhangi bir karar çıkartamıyor. Birleşmiş Milletler de bu sebeple sahada bir adım atamıyor. Ancak İnsan Hakları Konseyi'nden çıkarılması önemli. Burada aslında bunu, bugün atılan bu adımı Amerika Başkanı Joe Biden'ın açıklamalarıyla da birleştirip, Putin'in savaş suçlusu olduğunu ilan etmesiyle birleştirip, aynı zamanda uluslararası örgütlerin Ukrayna'da işlenen savaş suçlarına dair kanıtlar topladığını ifade etmesiyle birleştirdiğimiz zaman Rusya'nın önümüzdeki dönemde, önümüzdeki günlerde çok da uzak olmayan bir süreçte Rusya'nın savaş suçlarıyla karşı karşıya kalabileceğini, Putin dahil olmak üzere, Rusya lideri Putin dahil olmak üzere Rus ordusundan üst düzey birçok ismin Ukrayna'da savaş suçu işlemekle suçlanabileceğini, itham edilebileceğini görmek sürpriz olmayacaktır. Şu aşamada henüz hem Birleşmiş Milletler'den hem Amerika'dan, Amerika Amerikan yönetiminden soykırım ifadesi gelmiş değil. Ukraynalılar, başta Zelenski olmak üzere Ukraynalı yetkililer özellikle Buça'da ve civar bölgelerde yaşananları bir soykırım olarak nitelendiriyorlar. Ancak uluslararası kamuoyu henüz soykırım ifadesini kullanmadı. Ancak çok ağır bir katliamın yaşandığına dair izler var. Bu veriler toplanıyor. En azından bu katliama Buça'da ve çevresinde, Ukrayna'nın çeşitli bölgelerinde bu katliamlara sebep olan kişilerin savaş suçlamasıyla yargılanmasına bundan sonraki süreçte kesin gözüyle bakılıyor. İşte tüm bu yaşananlar olurken de söylediğim gibi tekrar yayını kapatmadan önce hatırlatacağım. Birleşmiş Milletler'in 193 üye ülkesinden 172'sinin katıldığı bir oylamayla Rusya'nın Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi'nden çıkarılmasına 93 ülke evet oyu verdi. Evet oyu veren ülkeler arasında Türkiye'de vardı. 24 ülke hayır oyu kullandı. 55 ülkede çekimser kaldı. New York'tan şimdilik sizlere aktaracağım gelişmeler bunlar. Ben Mehmet Sümer, Amerika'nın Sesi Türkçe yayın bölümü olarak biz hem Facebook, Twitter, Instagram, YouTube gibi sosyal medya kanallarımızdan hem de amerikaninsesi.com internet sitemizden günün 24 saati hem Amerika'yı hem dünyayı hem Türkiye'yi ilgilendiren haberleri sizlerin dikkatine sunmaya devam ediyoruz. Şimdilik hoşçakalın.